Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda Bulls Portföy altıncı hisse senedi serbest fonu olan bos fonu nasıl alacağınızı anlatacağım sevgili dostlar. Şimdi bu fonun almak için öncelikli olarak bilmeniz gereken bir şey var. Size bunu anlatmalıyım arkadaşlar. Daha sonrasında bununla bağlam kurarak bu fonu nasıl alabileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi bakın, bu portföyde herhangi bir fon pozisyonu yok. Daha yeni, bu yüzden dolayı inceleme yapamıyoruz ama firmanın kendi içerisindeki diğer serbest fonlara baktığımızda genelde piyasa yapıcılarının, değil mi arkadaşlar, aldığı fonlara yatırım yapan bir fon olduğunu görüyoruz. Buradaki kilit noktamız şu bizim. Şimdi buradaki portföy yöneticisi serbest fon niteliğinde kullandığı bu fonu alım yaparken, satım yaparken uyguladığı stratejiler var. Arkadaşlar bakın, burada bir diğer serbest fonda e, şunları görüyoruz. Hisse senedi portföyü yüzde yüz yirmi altıya çıkmış, nakitler aşağı düşmüş. Bu ne demek arkadaşlar? Buradaki portföy yöneticisi çok büyük ihtimalle masaya geçiyor, bilgisayarın başına. Sürekli olarak al sat, al sat, al sat yapıyor. Şimdi sürekli olarak al sat, al sat, al sat yaptığı için sevgili arkadaşlar, sizden gelen yoğun bir şekilde tüm parayı kabul edemez. Çünkü kabul etse bile sevgili dostum, şuradaki fonun baktığımız büyüleyici gelirini elde edemez. Çünkü her yeni gelen para ne olur arkadaşlar? Fonun hacmini genişletir ama değerini, katılımcılarını tatmin edecek seviyelere eriştirmez. Çünkü her gelen parada yeni pozisyon açması gerekir. Ama buradaki strateji farklı arkadaşlar. Bakın, bunu sadece al sat yapan, trade yapan kişiler anlayabilir arkadaşlar. Buradaki portföy yöneticisi alayım, tutayım, pozisyon değiştireyim demiyor. Buradaki portföy yöneticisi gün içerisindeki gerçekleştirilecek olan alım satım hacmine göre sevgili arkadaşlar, kendisinin o gün için elde etmek istediği nakit tutarı sizin verdiğiniz emirlerden karşılıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da bakın burada yine de hemen şöyle göstereyim size. B O S diyelim.
Hisse senedi yatırımına baktığınızda, yatırımcısına baktığınızda hisse senedi yatırımcısının arttığını görüyorsunuz. Bu artarken neden siz bunlarda değilsiniz şu anda anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi asıl sorumuz, ben bunlardan biri olma şansını nasıl elde ederim olacak. Burada ise portföy yöneticisinin gerçekleştirmek istediği alım satımda o gün kendindeki pozisyonlardaki istediği, yani kullanmak istediği nakiti arkadaşlar sizden temin etmek için orada isime bakmıyor veya ne kadar büyük para yatırdığınıza bakmıyor. İlk başta sen sabah saat dokuz ila dokuz buçuk arasında emir gönderdin ya, orada sıraya giriyorsun arkadaşlar. Evet, ekmek sırası, yağ sırası gibi değil mi sevgili dostlar? Sabahleyin bu adamın, örnek veriyorum, on milyon T L'ye ihtiyacı var ve on milyon T L'lik arkadaşlar ne yapıyor? Yatırımı kendisi kabul ediyor. Oradaki yatırım kendisi kabul ettiğinde diğerlerindeki red ettiği için sistem o günlük işleme hata veriyor sizlere ve almıyor. Dolayısıyla siz bu fonu almak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, sabahleyin hemen dokuzda, değil mi? dokuzda mı açılıyor fon piyasası? Direkt emir göndermeniz gerekiyor. Doğrudan emir göndermeniz gerekiyor ki oradaki trader'ın gerçekleştirmek istediği işlem hacmine göre o parayı, değil mi, erişim sağlaması için sizin girdiğiniz emirdeki tutara ihtiyacı var ise belirli bir sıradan onu alıyor. Diyelim ki o gün olmadı. Ertesi gün bir daha, ertesi gün bir daha. Şimdi burada yatırım tavsiyesi olarak demiyorum arkadaşlar. Almak isteyenler için bir alım stratejisi. Yani bu fonu ben portföyüme katmak istiyorum diyenler için bir alım stratejisi olarak söylüyorum. Siz bu fonu almak istiyorsanız saat dokuz, dokuz çeyrek, dokuz buçuk arasında verdiğiniz emirlerde gerçekleşme olasılığı en yüksek kişi olacaksınız. on birde on ikide verirseniz boş arkadaşlar. Lakin bu tip arkadaşlar yüksek kaldıraç kullanılan, bakın bunu ben demiyorum, kendi portföy raporlarında görüyoruz bunu arkadaşlar, değil mi? Kendi portföy rakamlarında görüyoruz. Şimdi diğerindeydi, burada açılmıyor. Ee, burada arkadaşlar şöyle hesap edin. Sen burada yüzde sekizlik bir getiri günde elde ediyorsan arkadaşlar, senin işlem hacminin kendi portföyünde burada düşük olması gerekiyor. Bir yakıt misali düşünün.
Yani sen bunu yüzde sekiz değil de yüzde sıfır sekiz yapmak istiyorsan yüz bin T L yerine on bin T L atmalısın ki on bin liranın yüzde sekizi yüz bin liranın yüzde sıfır sekizine eşittir. Yani kendi paranızı bir kaldıraç gibi kullanmalısınız sevgili arkadaşlar. Tutup da paranızın hepsini bu tarzdaki serbest fonlara, kaldıraçlı fonlara verirseniz paranızın çok büyük bir bölümü gelir elde edeceği gibi çok büyük bir bölümü düşüş de elde edebilir. Çünkü siz takip ettiğiniz herhangi bir hisse senedinden aktif olarak yönetilen bu tip fonlarda ne kadar gelir elde ettiğinizi T L Y fondaki gibi hesap edemezsiniz. T L Y fonda T H O L'e bakarsınız, Tera menkul değerlere bakarsınız. O günkü gerçekleştirdiği e, kazançtan ortalama olarak bir çıkarım hesap edersiniz. Ama bunda onu edemezsiniz. Çünkü bu gün içerisinde aktif bir şekilde trade edilen bir fondur arkadaşlar. E, fonun kendi portföy pozisyonları detaylı olarak bizimle paylaşıldığında sizlerle çok daha güzel değerlendirmeler yapacağım. Bu sebepten dolayı kanalıma abone olun, beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.